Merhabalar arkadaşlar. Bir yoğunluğumuz var yine ama sizi unutmadım. En perişan saçı sizinle paylaşacağım.
Hiç bakmadım da yani bu ara.
Ee, şimdi şöyle gör-, gördüğünüz gibi saç sonradan ay hocam niye esmiyor, niye ne oldu? Saçlar gördüğünüz gibi birçok yeri yanık zaten. Hatta yanık kopanlar da burada göstereyim. Ee, düzleştirici kullanıyordunuz değil mi?
Ya bazen.
Düzleştirici kullanırsanız arkadaşlar bunların kopmasını göze alın. Açılmış saçta özellikle düzleştiriciyi ben hiçbir şekilde tavsiye etmiyorum da açılmış saçta hiç etmiyorum. Bakın gördünüz mü, uçlar keçe gibi. Şimdi müşterimiz e, temiz güzel bir sarı istiyor. Mutluluğu hep yanlış yerlerde aramış gördüğünüz üzere.
Evet, hem de nasıl.
E, hem de nasıl dedi, duydunuz mu bilmiyorum. Şuradan da göstereyim. Gerçekten bu saçın hani elimizde kalma ihtimali çok yüksek. Öyle ayrıştırıp yapacağım ki elimden ne geliyorsa. Ee, ve mutlaka bunlar hiç dokunmasak da illaki değecek. Yani bunlar daha ötesine geçemez. En fazla şuralardan hafif bir kaybı olur yani. Ama değmeye çalı-, değmemeye çalışacağız biz yine de. Ee, en kötüsü de böyle röfle gibi yapılmış saçları ayrıştırmak arkadaşlar. O kadar zor bir iş ki. Şimdi orada hemen on dakika izliyorlar. Bin türlü yorum yapıyorlar. Ama e, ben de diyorum yapın da görelim. Bunu hemen hemen hiç kimse ellemez. Çünkü şurada da göstereyim, keçe gibi olmuş artık.
Evet. Zaten söylediler yani diğer kuaförler de bana. Bu olmaz dediler.
Olmaz dediler değil mi?
Yani yanar hep dediler saçın.
Evet, benim e, çalışanlarım da diyor ki niye bize hiç normal saç gelmiyor diyor. Çünkü kimsenin yapamadığı, hatta bir randevu aldı. Şey dedi, bir kuaför tavsiye etti siz dedi. Düzce'de bunu yapsa yapsa bu saçı Tülay yapar demiş. Onun da saçı nasıl bilmiyorum. E, pazar günü gelecek. Onu da çekerim sizin için. Şimdi e, işlemimize başlıyoruz. Şimdi açıcımı hazırladım arkadaşlar. E, X-Pro Harmony e, mavi ile e, yirmi volüm ağırlıklı. Yani yüzde yetmiş beş yirmi volüm düşünün. yüzde yirmi beş otuz volüm. E, aslında ben sabırsızım. Hani otuz ve üstünde gidiyorum. Ama saç o kadar yanık ki e, yirmi yani benim kullandığım azdır. Özellikle yirmi ağırlıklı giriyorum. Çünkü o hasarlı saçı daha fazla parçalamak istemiyorum. E, şimdi bir de e, koruyucu bazı şeyler süreceğim saça. E, onu da çekerim. Şu an düşünüyorum. Bir sürü ürünüm var çünkü. Evet arkadaşlar, şimdi savaşa hazırlanır gibi hazırlandım. Eldivenlerimi taktım. E, Protein Repair'ım. Söylüyorum, bu eski ambalaj litrelikti, doldurup doldurup kullanıyorum. Bu sonu artık yenisini göreceksiniz yakın zamanda inşallah. E, bunu da birçok bunu kullandığım e, videoların altında satan arkadaşın numarasını bıraktım. E, ama böyle hani yirmi elli liralık bir şey değil. Litrelik e, beş yüz küsür de en son bildiğim ama biliyorsunuz dolar euro çıktıkça her şey değişiyor.
Şimdi bunu saçın ezik şey gördüm, hassas gördüğüm noktalarına genel olarak sıkacağım. E, açıcımın içine de üç dört fıs sıkacağım. E, bu ne yapacak? E, diğer şeyler gibi. Mesela bir ürünüm daha var, onu da göstereyim. Bu da çok güzel. Bu normalde açıcıya kattığında e, direkt yavaşlatıyor işlemi. Ben de bunu farklı kullanıyorum. Mesela bu yanık yerlere sürüyorum. Açıcının içine koymuyorum. Yanık yerlere sürdüğünde bu çelik gibi tutuyor. Saç şey olmuyor. Bu daha uygun fiyatlı bir şey. Ben şimdi bütün hazırlıklarımı <laughs> alıyorum yanıma. Ama e, repair kullanacağım çünkü çok hasarlı bir saç. Şimdi e, protein repair'ımı sıktım arkadaşlar. Bu taraklar da çok güzel bu arada, tavsiye ederim. Ben hiç işe yaramayacağını düşünüyordum. Aldım ama yarıyor, güzel bir şeymiş yani.
Güzelmiş gerçekten.
Özellikle ombre açmalarında falan çok iyi. Ee, yine her zamanki gibi saçı tepeye kadar gelip kulak arkasına iki tane yana ayırıyorum. Arka enseden başlıyorum. Ee, sürerken de dibe sıfır gelmiyoruz. Ee, şu hasarlı yerleri ayrıştırıyoruz. Bakın. Yakın, buraya yakın alır mısın? Tararken kalıyor yani. O kadar mahvolmuş bir saç ki. Bazen e, paranızla da rezil olabiliyorsunuz yani.
Çok şampuan iyi, en iyi şampuanlardan da aldım kullandım kesinlikle. Kuaförün bence bu kadar.
Kuaför çok önemli. Yapılan işlemin doğru yapılması çok önemli.
Kremlerim var, süt e, şeyini, keratin sütü aldım.
İşte önemli olan yıpratmamak. Yıprandıktan sonra istediğini kullan.
Ondan sonra onarılmıyor.
Artık sadece burada tutabiliyorsun.
Hmm.
Yoksa onu iyileştiremiyorsun çok. Gördüğünüz gibi e, dibe yarım santimle bir santim arası bırakıyorum. Değdirmiyorum. E, sonra da şuradaki şeyleri ayırıyorum. Aynı röfleli olan yerlerin tam zıttını alıyorum bu sefer. E, koyuları alıyorum. Açıklara sürmüyorum. Buraya da yoğun sürmüyorum. Çünkü zaten ne kadar orada şey dursa da artık çok gerçekten yorulmuş bir saç bu yani. Ne yapıyorum? Sarılara hiç gelmiyorum. Bu eklem yerlerine de minicik sürüyorum. Çok sürerseniz yine kopar arkadaşlar. Hani buraya yoğun şuradaki gibi açıcı sürerseniz yine o kopmayı yaşarsınız. Bugün eğitimden e, arkadaşlarım var. Biri Kars'tan, biri Tunceli'den geldi. Ve en zor saça denk geldiler. Çok güzel oldu bu eğitim için. <laughs> Bu kadar zor saçı zor bulunur. Yani hani bu kadar yıpranmış saç. Şimdi kapatıyorum. Ben bunlarla ayırıyorum. İşte atıyorum bu yoktur. E, folyo, folyoya çok alabilir misiniz? Değdirmeden alabilirseniz alın. Alamazsanız aralara e, mutlaka bir ayıracak pamuk bir şey koyun arkadaşlar. Buranın e, şurası buranın aşağısına bulaşabilir. Hani bu sefer dibi ayırdığınızın bir anlamı olmaz. Ve boyayla e, sarı yapılmaya çalışan saçlarda bu turunculuğu görürsünüz. Bakın yer yer kopmuş zaten arkadaşımızın saçı.
Uçları. Ve kesinlikle müşterinize, ben şimdi müşterime söyleyeceğim. Bu açma işlemi zaten yorgun bir saç. Hani biz yormayacağız ama sonuçta bir hasarlı saç. Düzleştirmeyi hayatından çıkarmadığı sürece bu saçlar kopmaya devam edecek. Bu konuda da uyarın yani, mutlaka uyarın. Şimdi sağlıklı yere biraz da böyle saçı yuvarlayın ki altta, kenarda, yanda koyu yerler kalmasın. Daha defalarca ben onu kontrol edeceğim ama. Şimdi ne yapıyorum? Oraya sürdüm. Hemen buradaki koyuları ayıracağım şimdi. Şey diyorum ben buna, iğneyle kuyu kazıyoruz arkadaşlar. Buralara hafif hafif dokunuyorum. Ve termal kağıt arkadaşlar hafif ısı verir, ısıtır. Isıttığı için bu saçı daha çok gözlemleyeceğiz. Müşterilerinize de tembihleyin. Farklı bir ısı falan hissederseniz haber verin deyin. Çünkü insanla çalışmak çok şeydir. Yani herkesin, e, bazıları bunu kabul etmese de hormonları bile saç açılımını, her şeyi etkiliyor arkadaşlar. Şimdi paketlemeyi bitirdim arkadaşlar. Arkadan yine öne doğru kontrol ediyorum. Mesela şuradan arkasını görüyorumdur. Şuradan bir bakayım. Şimdi bunu indiriyorum. Bakıyorum. Az önce ayırdım ya. Bakıyorum burayı daha açık görüyorum. Hemen oradaki fazla açıcıyı şöyle parmaklarımla sıyırıyorum. Bu sefer daha önce kirli sarılara da geliyor. Biraz onları da oynarım ama böyle normal açmaya kalkarsak onlar gider. Burayı yine sürmeyeceğim. Gördüğünüz gibi daha önce açık olan o sakız gibi olan nokta. Ama şöyle kontrol ediyorum. Fazla bulduğum, hani saçı orada açık ama, e, biraz fazla açıcı varsa hemen şöyle alıyorum fazlalığını. Şimdi bakıyorum burada koyu gördüğüm yerler var. Bunu da çok böyle çok zahmetli ayırmak. Şunu ayırıyorum. Ama illaki bunlardan karışan olacak. Çünkü her birini üç tel beş tel ayıramayız arkadaşlar. Hani alabildiğimi alıyorum, gözümle gördüğümü, yakalayabildiğimi. Böyle geri doğru şimdi kontrol ediyoruz yine. Burada da yine yüksek açıcı kullanmayın. Bizim şimdi açıcımız biraz kabımızda var, onu sürüyorum. Eğer hazırlamam gerekirseydi yine, e, düşük hazırlardım. Çünkü buralara değince buralara zarar versin istemiyorum.
Daha çok zarar verir çünkü altında.
İnşallah güzel olacak. E, müşterimize bu arada bütün iş arkadaşları saçının yanacağını söylemiş. Yani bunu sırf onun için bile yakmamalıyız yani. Zaten yanık yerleri var, sağlamları da biz yakmayalım. Şöyle karıştırıyorum. Arkada falan koyu kaldıysa onlar geçsin diye. Sonra dediğim gibi yine şöyle beyazda gördüğüm noktayı hemen ayırıyorum. Yanma kopma olmasın diye. Şimdi e, gördüğünüz gibi ilk başta ayırdık koyuları ama yine arada az az da olsa kalmış. Öbürleri açılınca bunlar iyice göze battı bu sefer. Bunlardan da alabileceğimizi alıyoruz. E, sonunda dip ve uç boya yapacağım. O güzel sarıyı yakalamak için o zaman dengeleyeceğim. Farklı şeyler yapacağım yani. Şu sarıyı ayıralım yine. Hani kurtarabildiğimi kurtarıyorum. Yine bunları değdirmiyorum çünkü kopabilir bağlantı yerinden. Böyle böyle kontrol ediyorum hepsini.
Benim de ne saçım varmış kuvvetli ya.
Şimdi bütün e, paketleri açtık arkadaşlar. Şimdi diplere geçiyorum. E, dipten mümkün olduğunca taşmıyorum. Sadece koyu gördüğüm dipleri güzelce dip boya gibi sürmeye devam ediyorum. Uçlara henüz yine çok bulaşmadım ama uçlara da şunu yapacağım arkadaşlar. Saçtakini sıyırıp şöyle yapacağım. Biraz kirliliğini alsın diye.
Senin on yedi kilonu da duyunca nevrim gitmiş. Telefonu bıraktım gidiyor.
Şimdi bu saçın üzerindeki arkadaşlar açıcıyı ucuna doğru alıyorum. Ee, fazla yormak istemiyorum. Biliyorsunuz yanık altlarımız. Ee, dibe de sadece diplere sürüyorum. Çok taşırmıyorum. Ee, çok taşırırsam da ne olur? Burada yine bağlantı noktasını açtığımız yerde bir birikim olursa oradan da kopmalar olabilir. Müşterilerin telefonları hiç susmuyor arkadaşlar.
Hocam.
Ellerinden alacağım, kasa yapacağım buraya.
Şey, alo hocam.
Koyacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi diplerimizi sürdük, sıyırdık, buraları ısladık falan, bir ton işlemden geçtik. Ee, şimdi diplerimiz biraz daha kırılınca çok açık yapmayacağız. Çünkü dip derinlik boyası yapacağız. Biraz daha açılınca şu yukarıdaki gibi e, önden başladık. Burası az daha koyu. Biraz daha kırılınca güzelce yıkıyoruz. Dip boya ve uç boya olarak ikili boyama sistemiyle saçı boyuyoruz. Evet arkadaşlar, saçımızı yıkadık. Muhteşem bir sarı oldu. Müşterim dedi ki ben bunu istemiyordum dedi. Ben de bunu istediğinizi düşünüp yaptım dedim. Ee, <laughs> travma yaşıyor. Şaka yaptım tabii ki. Şimdi e, saçı açtık, ne kadar açık görünüyordu değil mi? Ama e, çok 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 açık değil. Çok çok açarsak bakın yanıklarımız hala duruyor. Bu da şeyimiz, saça zarar vermediğimizin ispatı. Şimdi e, dip Derinlik vereceğim şöyle dip boya gibi ama çok koyu yapmayacağım. Ama baktığında koyu gibi görünecek. Ee, güzel bir dip boya. Ucuna da güzel, hem bu yanıkları kopukları da toparlasın diye güzel bir açık renk boya hazırlayacağım. Onları da sizinle paylaşacağım. Saçımızı kurutacağız. Kuruttuktan sonra süreceğiz. Şimdi bazen böyle detayları ben vermiyorum. Basit bulup insanlar soruyorlar. Kuru saça boyamızı uygulayacağız. Şimdi arkadaşlar e, dip boyamızı hazırlayacağız. E, ben çok koyu olsun istemiyorum. sekiz sıfır, e, sekiz bir, içine biraz da yedi bir. Yani yirmişer gram gibi düşünün ya da on beşer gram gibi saçın yoğunluğuna göre. E, on volümle hazırlayacağım dip boyayı. Koyu görünsün istiyorum çünkü. E, bu benim boyam çok koyu çıkmadığı için hani çok koyu bir şey olmayacak zaten. Uçlara da e, ana ton on nokta sıfır düşünüyorum. on nokta bir düşünüyorum. Bir de azıcık da sıcak ton on nokta iki düşünüyorum. Bunları da eşit oranda karıştıracağım. Bunları da uç boya hazırlayacağım. Bunları yirmi volümle hazırlayacağım. Şimdi saçımızı yıkıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki ton yaptık. Şöyle biraz e, tarakla da geçiş verebiliriz diplere istersek, bulaştırmadan, hani e, karmaşa yaratmadan, hani boyasız yer kalmasın diye şöyle bir masaj yapalım. Evet, bakalım bu koyu renkten nasıl bir sarı çıkacak. Şimdi sadece güzelce akıtıyoruz. Bir maske yapıyoruz. Ondan sonra fönümüzü çekiyoruz. Evet arkadaşlar, saçımızı bitirdik. Yine akşam ışığı diyeceğim. Şöyle yakından göstereyim. Böyle rengimiz gayet güzel oldu. Şöyle.
Ötekisi renge göre. <laughs>
<laughs> Diğer rengimiz dehşetti. Şimdi öncesi sonrasında görecekler onu.
Ötek, evet.
Ee, dibimiz de böyle oldu. Çok soft, yumuşak bir e, bebek kumralı dediğimiz renk. Şöyle göstereyim. O zaman buralarda çıkışları sanki özel yapılmış gibi, paketlenmiş gibi duruyor. Daha da güzel oluyor.